Herkese merhaba. Dur başladım ha. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz işte. Birazdan başka bir tane oyuna geçebilir miyim? Bilmiyorum. Evet, şimdi başka bir konum var. Bu sefer arkadaşım değil. Bununla daha yeni tanıştık. Dedim ki bununla video çekeyim dedim. Yeni konuğum Allah, ben yapmadım. Bay bay. Bay bay. <laughs> Tralalalalalalala. Gel gel. Kalk. <laughs> Lan bomba kaldı. Kendisini havaya uçurdu. Kaç kaç kaç. Sen varsa bende de var. Lan ne oldum ben böyle? Kanka. Aa, ayağına yapıştırdım. <laughs> Nasıl ya? Nasıl ya orada patladı o? Bu çok komik olduk ya. Aa, kafasında bomba var. Hadi bakalım. Gel. Patlayacak ya. Bu oyunda arkadaşlar tek amacımız bu değil. Kıyafet değişti. Hadi balona bile binelim. Balon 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 balon. Gelin balon. Balonumuz geldi. Arkadaşım gelebilecek mi? Bak şuradan şöyle çık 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 çık. Aa, lan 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 lan. Arkadaşım kaldıysa ben de kalalım. Aa, uf. Çok kötü düştüm bu arada. Bum. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Hop hadi hadi atayım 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 atayım. Hop attım. Hayır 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 kaçtı. Geç oraya. Hadi. Uyanın lan. Uyanın lan. Oh. Şimdi manyağı yaptım. Balon geldi. Balon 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 balon. Hadi balonu ölelim.
Şu küçüğü uçurayım ben bir ya. Hayır. Kanka sen neden gittin ya? Yine atlayayım mı? Tam bunu acayip yükselsin o zaman atlayacağım. Evet arkadaşlar, bu çocuk hile yapıyor. İzleyenler varsa çocuğun ismini göstereyim bakın. Ana. P ile başlıyor. Bir sürü bakon var ya. P ile başlayan bakon yok mu? Ha bakın. Pelotogin yazıyor ya. Onu banlayın. Ben birazdan robotlayacağım. Of. Aa. Bye. Balon benim. Bir kere de arkadaşımla binmek istiyorum ya. Bakın senin yüzünden sen git. Hadi lan yetişirsin. Yetiş. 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 O zaman ben de atlıyorum. Bu. İyi misin? Kalp masajı. Kalp masajı. Aa. <laughs> Gidiyor. Lan ben de öleceğim. Oo! Oo! Ah, sakın. Gel gel gel. Şöyle bir şey yapayım mı? Kendime bomba atıp arkadaşımın yanına ayrılmayacağım. Böyle yapacağım. Hadi bakalım. Ne oluyor? İnternet. Oğlum iyi misin? Arkadaş iyi değil galiba arkadaşlar. Kendime bomba attım. Ondaymış bomba. Kanka bay bay. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geleceğiz. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.